İmanın kabul olmasının şartları nelerdir? İmanın kabul edilme şartları 6'dır. Birinci şart sürekliliktir. Müslüman olup iman ile şereflenen herkes ömrü boyunca bu imanı kendisinde bulundurması gereklidir. Kişi hayatı boyunca iman ile yaşamayı ve iman ile ölmeyi hedeflemeli ve sürekli Allah'ın onu gördüğünü bilmelidir. Ahirette Allah'ın huzuruna iman ile çıkmak her müminin en birinci görevidir. İman edip de bunun sürekli olmaya niyet etmeyen ve kalbinde küfre geri dönme düşüncesi olan kişinin imanı sahih olmaz. Süreklilik yani imanda sebat, imanın sahih olmasının şartlarından en önemlisidir. Şöyle ki İslam dininde kesinti diye bir şey yoktur. Kişi tatil yapma gibi ara ara küfre girip tekrar Müslüman olması diye bir şey söz konusu değildir. İslam dini sürekliliği esas alır ve kesintiyi yasaklar. Eğer kişi imandan çıkarsa küfre girmiş olur ve tekrar şehadet getirip İslam'a girmesi ve Allah'a kalpten tövbe etmesi gerekir. Müslüman her zaman tövbe ehli olmalı ve sürekli imanını taze tutmalıdır. Nitekim kıyamet alametlerinden biri de kişinin sabah evden imanlı çıkıp gün içerisinde yaptığı hatalar ile bilmeden akşam imansız olarak eve dönmesidir. Bir diğer imanın kabul olmasının şartları ise kişinin imanından şüphe etmemesidir. Kalbinde şüphe olanın imanı sahih olmaz. Farz olan imani hususlara kişinin kesin bir şekilde inanması gereklidir. İnanmak, varlığını bilmek ve hakikati araştırmak birbirinden farklı hususlardır. İmanın şartlarına kesin bir şekilde inanan ve hepsinin var olduğuna kalben tasdik eden kişinin imanı sahihtir fakat kamil değildir. Kamil olması için daha incesine girmeli ve hakikatleri öğrenmelidir. İmanın geçerli olması için gerekli şartları anlatmaya devam edersek, üçüncü şart, imanın ehli sünnet inancına uygun olması gerektiğidir. Eğer ehli sünnete uymayan bir iman ile kişi imanın şartlarının var olduğunu inansa, imanı sahih olmaz. İmanın sahih ve geçerli olması için Kur'an ve sünnete uygun olmalı ve bu iki kaynakta bildirilenlerin hepsine eksiksiz olarak uyulmalıdır. Kur'an'ın her ayetine inanıp sadece bir ayetini inkar eden kişi imandan çıkar ve küfre girer. Bu sebeple imanın ehli sünnetin imanına göre olmalıdır. Şöyle ki kişi Kur'an ve sünnete ters bir şekilde iman eder ve ibadetler yaparsa bu kişinin imanı da yaptığı amelleri de boştur ve Allah katında geçersizdir.
Müslüman kişi Kur'an ve sünnete tam anlamıyla uymalı, kendi kafasına göre yorumlamayıp ehli sünnetin inancında belirtildiği üzere iman etmelidir. Aksi kabul değil, küfürdür. İmanın geçerli olmasının şartları hususunda dördüncü şart imanın korku ve ümit arasında olmasıdır. Bunun anlamı Allah'ın rahmetini, cennetini, şefkat ve merhametini ümit etmektir. Onun azabını, gazabını ve cehennemini düşünüp korku içinde olmasıdır. Bu hususta ortaya iki yanlış söz ortaya çıkıyor. Birinci, ben amellerim ile kesin cennete kazanırım ve Allah beni affeder demek. İkincisi de ben bu günahlarım ile hiçbir zaman cennete giremem, Allah da beni affetmez demek. Her iki söz de kesinlikle yanlıştır. Çünkü ölüm anında kafir mümin, mümin ise kafir olup son nefesini verebilir. Bu iki sözü söyleme kafasına düşmekten Allah Teala hepimizi muhafaza etsin. Amin. İmanın makbul olmasının şartları videomuzun 5. maddesi iradenin ve sevginin bütünlüğüdür. Dünyadayken tövbeye güvenen ve kendi iradesiyle ölünce iman ederim diye düşünenler hata ederler. Çünkü ölüm meleği geldiğinde yapılan imanın hiçbir önemi ve faydası yoktur. Bir terzi düşünün, hayatta en iyi yaptığı şey kumaş kesmektir. Bazı terziler vardır ki uzunca kumaşları gözü kapalı bile düzgünce kesmektedir. İşte böylesine usta bir terziye ölüm anında sekarat halinde makas verilse yine eskisi gibi kumaş kesilebilir mi? Peki hayatı boyunca iman etmemiş ve Allah'ın emirlerini yapmamış kimsenin sekarat halinde iman etmesi nasıl mümkün olabilir ki? Akıllı olan böyle bir yanlışa düşmez ve iradesiyle Allah'a inanıp sevgiyle ona itaat eder. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى اِذَا حَضَرَ أَحَدُهُمُ الْمَوْتُ قَالَ اِنِّي تُبْتُ الْآنَ. Kötü işleri yapıp dururken kendisine ölüm gelince ben şimdi tövbe ettim diyen kimsenin tövbesi makbul değildir. Nisa suresi 18. ayet. İnnemet tevbetu alallahi lillezine ya'melûne su'e bicehaletin thumme yetubûne min qaribin feulâike yetubullahu aleyhim. Allah'ın kabul edeceği tövbe ancak cahillikle bir kötülük yapıp da çok geçmeden tövbe edenin tövbesidir. İmanın kabul olmasının şartları nelerdir konusunun son şartı imanı zedeleyecek olan söz, fiil ve hareketlerden uzak tutmaktır. Bu iş şaka işi değildir. İman ile ilgili hususlarda alay etmek, onları hafife almak veya onlara şaka aleti kullananlara katılıp gülmek imanı zedeleyen davranışlardır. Bu davranışlar kişinin imanını alır da sonunda küfre girmiş olur.
Allah'ın Celle Celaluhu bildirdiği kurallar, değer verdiği şeyler, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem din hakkında anlattığı hususlara şaka olsun diye inanmamak diye bir şey yoktur. Bunlar sakıncalı davranışlardır ve kişinin imanını bitirir. Bununla beraber bize Kur'an kafi, sünnet ve hadisi ihtiyaç yok kafasına girmek de insanı imandan men eder. Böyle düşünce sahipleri imandan çıkmış ve küfre girmişlerdir. Allah imanı sahih olmayanlara hidayet, geçerli olanlara ise onu muhafaza etmeyi bahşetsin. Allah ve Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem emrettiği şeyleri zamana ve mekana uyarlayıp bu zamanda da imanlı yaşanır mı diye düşünmek ve burası cami değil, burada din yaşanmaz diye fantezilere girmek kişiyi tehlikeye sokar. Allah Teala yar ve yardımcımız olsun. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz başka dini sorularınız varsa yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.